Bugün milli birlik ve demokrasinin yaşandığı ve duygularımızın zirveye çıktığı bir gün. 15 Temmuz FETÖ hain darbe girişiminin 9. yıl dönümünde Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Başkanlığı olarak protokolümüzle birlikte, şehir protokolümüzle birlikte bugün şehitliğimizde aziz şehitlerimizi yad etmek için buradayız. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalan gazilerimize Allah'tan hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Ve o günlerin yaşanmamasını ümit ediyoruz. Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı olarak biz Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti Cumhur İttifakı olarak Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin birlikteliğiyle, güçleriyle bir daha bu hain darbe girişimlerini yaşamayacağız Allah'ın izniyle. Milletimiz kenetlenmiştir. Cumhur İttifakı olarak da biz gönüldaşlarımızla birlikte kenetlendik. Burada en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah bir daha o günleri yaşatmasın diyoruz. Teşekkür ediyorum.